Besinlerin ağız, mide ve ince bağırsakta kimyasal sindirimin tamamlanmasından sonra bu vücut boşluklarından emilip kana geçmesi gerekiyor. Çünkü tüm hücrelere ulaşması kana geçmesine bağlı. İşte bu noktada sindirilmiş besinlerin, monomer haline gelmiş besinlerin hücreler tarafından emilip kan dolaşımına katılmasına emilim ismini veriyoruz. Burada difüzyon ve ozmoz olayları gibi pasif geçişler etkili olabildiği gibi aktif taşımanın da etkili olduğunu görüyoruz. Sonuç itibariyle besinlerin burada monomer haline gelmiş hepsinin kan dolaşımına katılması lazım. Asıl emilim olayının ince bağırsakta olmasına rağmen ağızda bazı ilaç, su veya nikotinin emildiğinden bahsetmiştik. Midede bazı ilaçların, suyun, bazı iyonların ve vitaminlerin emildiğinden bahsetmiştik. Hatta kalın bağırsakta dahi herhangi bir şey olmuyordu fakat emilim gerçekleşiyordu. B ve K vitamini üreten bakterilerin ürettiği B ve K vitaminleri, suyun büyük kısmının burada emildiği, madensel tuzların bir kısmının burada emildiğini söylemiştik. Ağız, mide, ince bağırsak ve kalın bağırsakta emilim yapılmasına rağmen burada asıl besinlerin en büyük kısmının ince bağırsakta emildiğini görüyoruz. Niçin? Çünkü ince bağırsakta yüzeyin dışa doğru yaptığı villüs ismini verdiğimiz çıkıntılar ve bu çıkıntıları oluşturan hücrelerin zar çıkıntısı ismini verdiğimiz mikrovillüs dediğimiz hücre zarı oluşumları söz konusu. Villüs ve mikrovillüsler emilim yüzeyini inanılmaz derecede artırır. Niçin? Çünkü ince bağırsak içerisinde ileriye doğru peristaltik hareketlerle ilerleyen besinler eğer emilmediği takdirde dışkı ile dışarıya atılma durumu söz konusu. Bu yüzden minimum zamanda maksimum emilim yapılması için burada villüs dediğimiz, bakınız burada villüsler şu yapılar ve bu villüs üzerindeki hücrelerin yaptığı minik minik çıkıntılar, mikrovillüsler inanılmaz derecede büyük bir emilim alanı sağlıyor ve bu noktada asıl emilimin en büyük kısmı ince bağırsakta gerçekleşmiş oluyor. Burada bir tane villüsün içerisine baktığımızda iki tip damar görüyoruz. Dolaşım sisteminden hatırlayacağınız üzere ak kan olarak da ismini verdiğimiz lenf damarları bulunuyor. Lenf kılcal damarları bulunuyor. Ve bir de atar ve toplar arasında bulunan kan kılcallarının bulunduğunu görüyoruz. Yani villüslerden emilen besinler hem kılcal kan damarlarına hem de kılcal lenf damarları tarafından emilmiş oluyor. Burada tabi direkt olarak damarlara geçiş söz konusu değil. Önce bağırsak hücreleri tarafından emiliyor besin monomerleri. Daha sonra da kan ve lenf kılcalı artık hangisinde söz konusuysa emilmesi oraya geçtiğini görüyoruz. Monosakkaritler yani karbonhidratların yapı taşı, proteinlerin yapı taşı, vitaminler, Su ve minerallerin kan tarafından emildiğini görüyoruz. Yani villüs içerisinde bulunan kan kılcallarına monosakkaritler, amino asitler, su, B ve C vitaminleri ve mineraller önce epitel dokusundaki hücrelere, hücrelerden de kan damarına aktarımı söz konusu. Burada kan damarına aktarıldıktan sonra epitel hücreler oradan da kan damarına aktarıldıktan sonra sindirim sistemindeki kanı karaciğere götüren bir damar var demiştik. Karaciğere giren iki damardan bir tanesi kapı toplar damarı. İşte bu kapı toplar damarı vasıtasıyla ilk önce karaciğere getiriliyor. Çünkü dışarıdan alınan besinlerde zararlı maddeler olup olmadığı veya miktarının ne olduğu ya da dönüşümü yapılması gereken bir şey olup olmadığı gibi bir sürü durum söz konusu. Karaciğer bir laboratuvar gibidir. Getirilen bu kan içerisindeki besinler bu laboratuvardan geçirilerek vücuda zarar vermeyecek seviyelere indirilir ya da bazı maddeler ayıklanır. Karaciğerden geçtikten sonra karaciğer toplar damarı ile alt ana toplar damara, alt ana toplar damarla da kalbin sağ kulakçığına dökülüyor diyoruz. Burada kanın izlediği yolu tekrar edecek olursak emilen bu monomerler epitel hücresi kan damarları, kapı toplar damarı ile karaciğer, karaciğerden de karaciğerin kendi toplar damarı yani kalbe doğru giden karaciğerdeki kirli kanı götüren damarla da kan dolaşımına katıldığını görüyoruz. Yağların sindirim ürünleri olan yağ asitleri, gliserol ve bunların içerisinde beraber emilen adek vitaminleri yani yağda eriyen vitaminler ise ilk önce epitel hücreleri tarafından emiliyor. Epitel hücreleri tarafından yağ asidi ve gliserol ve bu vitaminler emildikten sonra tekrardan 3 yağ asidi ile bir gliserol bir araya gelerek trigliserit dediğimiz durum tekrar sentezleniyor. Yani yağlar lipaz enzimi ile monomerlere kadar ayrılmıştı. Fakat epitel hücreleri içerisinde tekrardan trigliseritlerin oluştuğunu görüyoruz. Bu trigliseritlerin etrafı protein bir kılıfla çevriliyor. Protein kılıfla çevrilmiş bu yapıya şilomikron ismini veriyoruz. Yağların kanın asit durumunu, kanın asit durumu çok hassas bir pH'a sahip olduğu için değiştirmemesi açısından bu şekilde şilomikron olarak lenf sistemine emiliyor. Hatırlayacağınız üzere dolaşım sisteminden hatırlayacaksınızdır. Lenf damarları kan damarından ayrı birer damar. Bunların kendi içerisinde ayrı bir dolaşım var. Lenf getirip yine tabii ürettiği, topladığı maddeleri kana karıştırıyor ama sonuç itibariyle karıştırana kadar daha öncesinde farklı bir dolaşıma sahip. Yağ asidi ve gliseroller epitel hücrelerinde şilomikron dediğimiz yapılara dönüştürüldükten sonra lenfe geçiyor. Lenften de kilus boruları ismini verdiğimiz yapıyla bir toplanma merkezi olan Peke sarnıcına getiriliyor. Büyük bir lenf damarı olan göğüs kanalı ile sol köprücük altı toplar damarı. Bu bir kan damarı.
Kan damarına burada lenf sıvısı dökülmüş oluyor. Yani bağırsaktan emilen besinlerin, lenf kılcalları ile besinlerin kana karıştığı yer sorulduğunda sol köprücük altı toplar damarı olduğunu söyleyeceğiz. Bundan sonrakiler zaten hep kan dolaşımı. Yani lenfin de bağlandığı üst ana toplar damar, üst ana toplar damarında karıştığı yer kalbin sağ kulakçığı. Biraz önce eğer kan dolaşımında nasıl katıldığını hatırlayacak olursak kalpte şu şekilde basitçe çizecek olursak kalbi. Şurada kalbin sağ tarafında bakınız, buradaki sağ kısmındaki sağ kulakçığa alttan gelen damarların toplandığı alt ana toplar damar ve üstten gelen damarların toplandığı üst ana toplar damar bağlanır. Karaciğerden gelen toplar damar alt ana toplar damara bağlanırken lenfle gelen sol köprücük altı toplar damarına katıldıktan sonra gelen damar ise üst ana toplar damara bağlanır. Yani bağırsaktan lenf ve kan kılcallarına emilen besinlerin burada ayrıldıktan sonra ilk defa bir araya geldikleri yer kalbin sağ kulakçığıdır diyoruz. Yağların ilk defa kan dolaşımına katıldığı yer ise sol köprücük altı toplar damarıdır. Onun öncesinde hep lenf sıvısı içerisinde ilerliyor. Konumuzla ilgili birkaç soru çözerek pekiştirelim. Sorumuzda kolesistokinon hormonuyla ilgili olarak hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Öncüllerimize baktığımız zaman mide öz suyunun salgılanmasına yol açma. Mide kendisinin salgıladığı gastrin hormonu ile yine kendisini uyararak mide içerisinde HCl pepsinojenin bulunduğu mide öz suyunu salgılıyordu. Dolayısıyla mide öz suyunun salgılanması kolesistokinon değil, enterogastrin hormonu tarafından gerçekleştirilmektedir. Pankreas enzimlerinin salgılanmasını sağlıyor. Evet, pankreasa etki eden sekretin ve kolesistokinon hormonlarından sekretin bikarbonat iyonlarını salgılatırken kolesistokinon hormonu ise enzimlerin Wirsung kanalı ile 12 parmak bağırsağına dökülmesini sağlıyor demiştik. Safra kesesinde depolanan safranın 12 parmak bağırsağına dökülmesini sağlıyor diyor. Evet, kolesistokinonun karaciğer üzerindeki etkisi ise karaciğere bağlı bulunan safra kesesinde depo edilmiş olan safranın dökülmesi olduğunu söylemiştik. Doğru seçeneğimiz D. Aşağıdaki şekilde insanın sindirim sistemine ait bazı bölümler gösterilmiş. Bakın karaciğer ve pankreasın 12 parmak bağırsağına bağlandığını söylemiştik. Dolayısıyla 4 numara ile bahsettiğimiz kısım bağırsağın ilk kısmı olan 12 parmak bağırsağı. Midede zaten burada ağızdan gelen besinin Devamlı şeklinde 12 parmak bağırsağına gönderiliyor. Buna göre numaralı bölgelerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? 2 ve 3. kanalla taşınan maddelerin salgılanmasının 4. kanalda üretilen hormonlar. 4. kanal 12 parmak bağırsağı. 2'den ne geliyor? Safra. 3'ten ne geliyor? Enzimler. Dolayısıyla sekretin ve kolesistokinon hormonlarının karaciğer ve pankreas üzerinde değişik etkilerinin olduğu ve bunların çeşitli salgılar ürettirerek 12 parmak bağırsağına gönderdiğini söylemiştik. Bu doğru. Biz yanlış olanı arıyoruz. Birinci kanalda mideden salgılanan hormon taşınır. Hormonların her zaman kanla taşındığını söylemiştik. Dolayısıyla birinci kanal dediğimiz kısım midenin 12 parmak bağırsağına bağlandığı mide kapısı dediğimiz pilor dediğimiz bölge. Dolayısıyla hormonların burada taşınması söz konusu olamaz. Doğru seçeneğimiz B. Biz diğer şıklara da bakalım. Dördüncü kanalın bazikliğini, yani bağırsağın bazikliğini, üçüncü kanaldan gelen sekretin etkisiyle bikarbonat iyonlarının sağladığını söylemiştik. Üçüncü kanalla hormon taşımaz. Evet, hormonlar her zaman için kanla taşınır. Birinci kanal asidik içerikli sıvılar taşır. Midenin kendi salgıladığı HCl'den dolayı pH'ının 2 civarı olduğunu, güçlü asit olduğunu söylemiştik. Doğru seçeneğimiz B. Bir diğer sorumuzda aşağıdaki grafik insanın sindirim sisteminin değişik kısımlarındaki kompleks, yani büyük besin miktarlarının değişimini göstermektedir. 1, 2, 3 ile gösterilen besinler hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. İnsanda yağların sindiriminin ince bağırsakta gerçekleştiğini söylemiştik. Selülozun insanda sindirimi gerçekleşmiyor. Bazı hayvanlarda mikroorganizmalar sayesinde gerçekleşiyor fakat bizde sindirim söz konusu değil. Dolayısıyla 1 numara ile gösterilen besinin selüloz olması durumu söz konusu buradaki seçeneklerimiz içerisinde. 2 numaraya baktığımız zaman ağızda ve midede herhangi bir değişimin olmadığını, ince bağırsakta ise miktarın azaldığını görüyoruz bu kompleks besinin. Galaktoz zaten kompleks bir besin değil. Yani bunun sindirimi söz konusu değil. Dolayısıyla bunun galaktoz olması mümkün değil diyoruz. Yağların baktığımız zaman evet ince bağırsakta mümkün. Protein ise midedeyken azalmaya başlaması gerekiyor. Çünkü proteinler mide ve ince bağırsakta sindirimi gerçekleşen yapılardır. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D. Diğerine baktığımızda 3 numarada laktoz, yani bir disakkarit, karbonhidratların polisakkaritlerin ağızda sindirime uğradığı, midede herhangi bir sindirimin gerçekleşmediği, disakkaritlerin ise ince bağırsakta kendisinin salgıladığı enzimler sayesinde parçalandığını söylemiştik. Doğru seçeneğimiz D.
Aşağıdaki enzimlerden hangisi diğerlerinden farklı çeşitteki kimyasal bağlara karşı etkilidir? Sakkaraz dediğimiz enzim sükrozu parçalar. Yani sükroz nedir? Bir disakkarit, karbonhidrat. Amilaz dediğimiz enzim nişasta ve glikojen üzerine etkili, yani bir karbonhidrat. Maltaz dediğimiz enzim maltoz üzerine etkili bir disakkarit, o da bir karbonhidrat. Laktaz dediğimiz enzim de laktoz dediğimiz disakkarit olan karbonhidrat üzerine etkili. Yani A, D, E ve C seçeneklerinde verilen enzimler glikozit bağlarını parçalamaya yönelik enzimlerdir. B seçeneğindeki enzimimiz ise lipaz, yağları parçalayan bir enzim. Yani yağların yapısındaki ester bağlarını parçalamaya yöneliktir. Farklı olan B seçeneği. Aşağıdaki şekilde karaciğere giren ve çıkan damarlar gösterilmiştir. X, Y, Z'nin damar olduğunu söylüyor. Burada hangileri doğrudur? Hatırlayalım. X neydi? Y ince bağırsaktan geldiğine göre kapı toplar damarı olmalı. X de o zaman giren ikinci bir damar olduğuna göre kalpten temiz kanı getiren karaciğer atar damarı olmalı diyoruz. Buradan kalbe doğru kanı götüren damar ise Z damarı ise karaciğer toplar damarı olmalı diyoruz. Hangileri doğrudur? Z glikoz yönden zengin kan taşır. Evet, karaciğer açlık anında glikojeni glikoza çevirerek Z'ye verir ve kan dolaşımına katar. Sonuç itibariyle tokluk anında da yine glikozun bir kısmı tutulsa da her zaman için Z'de yüksek miktarda glikoz oranı bulunduğunu söyleyebiliriz. Doğruları arıyorduk. Birinci seçeneğimiz doğru. X oksijenle zengin kan taşır. X atar damar, kalpten gelen temiz kanı karaciğere getiren damar. Dolayısıyla atar damarlarda oksijence daha zengin kan olduğunu, temiz kan olduğunu söylüyoruz. Amonyak miktarının en fazla olduğu damar Z'dir. Amonyak bir azotlu atık ve amonyağın karaciğerde üreye dönüştürüldüğünü biliyoruz. Dolayısıyla amonyağın üreye dönüştürülme söz konusuysa X'te amonyak oranı yüksek, Z'de ise karaciğerde üreye dönüştürüldüğü için daha düşük olmalı. Üre oranı ise X'te düşük, Z'de daha yüksek olmalı diyoruz. Oysa ki burada en fazla Z'de olduğunu söylüyordu. Bu yanlış bir öncül. Y yağların sindirim ürünlerini karaciğere getirir. Y kapı toplar damarı. Oysa ki yağların sindirim ürünü olan yağ asidi ve gliserolün ince bağırsakta lenf kılcallarına emildiğini söylemiştik. Dolayısıyla kana karışması mümkün değil. Yağların kana karıştığı yer sol köprücük altı toplar damarıdır. Bu da yanlış bir öncül. 1 ve 2. öncüllerimiz doğru. Doğru seçeneğimiz B. Aşağıdaki tabloda sindirim sistemiyle ilgili hormonlar, salgılandıkları yapılar, hedef dokuları ve etkileri verilmiştir.
Numaralı yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Salgılandıkları yapılardan bir numarada sekretinin salgılandığı yapıyı soruyor. Sekretin kolesistokinon ve enterogastrin 12 parmak bağırsağı, yani bir nevi ince bağırsak da diyebiliriz sonuç itibariyle, ince bağırsağın bir parçası. Oradan salgılanıyordu. Gastrin ise mideden salgılanıyordu. 2 numarada gastrinin hedef organını soruyor. Burada midenin kendisinin salgıladığı bu hormonun yine midenin kendisini uyardığını söylemiştik. Dolayısıyla etkilediği organ da kendisidir. 3 numarada ise etki olarak kolesistokinonun etkisini soruyor. Kolesistokinon ince bağırsak tarafından salgılanıp hem pankreası hem de safra kesesini uyarıyordu. Pankreastan enzim salgılanmasını sağlarken safra kesesinden ise safranın salgılanmasını sağlıyor demiştik. Bunlar ışığında baktığımızda 1 numara ince bağırsak olacak, 2 numara mide olacak, 3 numara ise safra salgılanması olacak. Doğru seçenek D.